Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sıfırdan zengin oluyoruz serimizin üçüncü bölümündeyiz. Canlar, bu videoda öyle bir arabalar yapacağım ki yani ben her türlü kefilim, aşık olabilirsiniz. Öncelikle şu araba hayalim, tamam mı? Bu seride şu arabayı pazarda bulmamız lazım. B M W M iki. Bu arabayı aldığımızda ona çok güzel modifiye fikri var çünkü aklımda. Bugün asıl modifiye yapacağımız araç, hesabın ana aracı B M W F on. Bu arabayı yapacağız, kendimize saklayacağız, yani satmayacağız, ticaret için kullanmayacağız. Ama bundan sonra büyük ihtimal bir Golf yapabilirim. Golf'ü bir ticaret için kullanabiliriz. Zaten bu arabaya çok büyük bir para harcayacağız. Büyük ihtimal rahat bir beş altı milyon para gider. Şimdi hemen biz bir modifiyemize geçelim. Öncelikle aklımdaki ilk şey ne biliyor musunuz? Arabanın ilk şeyi motorunu fulllemek olacak. Geçen sefer araba dokuz yüz dokuz H P olmuştu. Niye öyle oldu bilmiyorum yani. Bu umarım dokuz yüz yirmi beş olur diyecektim. Büyük ihtimal olmayacak. Aa, dokuz yüz yirmi altı tamam, oldu oldu. Büyük ihtimal diğer araç bug'a girmiş olabilir. Arabanın rengini böyle klasik, e, beyaz siyah tarzı yapmayacağım. Güzel bir renk kodu ayarlayacağım. Böyle parlament mavisi, yani Türk dilinde pezevenk. Arabamızın öncelikle renk tonunu bir ayarlayayım. Ondan sonra modifiyemize geçeceğiz zaten. Renk tonunu nasıl bir şey yapacağız biliyor musunuz? Şöyle ufaktan laciverte kaçacağım. Bir tık şöyle. Bu parlatmayı da birazcık kısacağım şöyle. Şu parlaklığı da şuraya bir getir. Bunu bir tık aç. Şöyle bir bakayım. Aynasal çok fazla. Bir tık kıs. Şurada bir bakabilir miyim arabaya? Tamam. Şu dış dizayndan nerede bu ana renk değil de yansımayı siyah yaptığımızda şu an tam istediğim renk oldu canlar. Aynen böyle. Bu arabaya tesisat falan da çizeceğiz. Öncelikle şu an ilk yapacağım şey bir vücut parçalarına bakabilir miyim? Buna rüzgarlık yakışacağını düşünmüyorum. O yüzden hiç takmayacağım. Ön tampona bakalım. Daha buna logo yapacağız bu arada. Oo, çok işimiz var. Şu bu arada gayet ideal. Arka tampona bakalım. Şu şu. Bu bu. Aynen. Egzozlar ortada olacak. Hayır, bir de göze çok hitap edici. Yan taraflar nasıl olsun nasıl olsun. Bunda da ortadaki daha çok hoşuma gitti. Kaput desen kaputta hiç oynamayacağım. Çünkü bu kaput ciddi anlamda hoşuma gidiyor. Zaten bunlar coin'li cart cürt, bunları da takmaya gerek yok. Öncelikle bir de jantımızı takıyoruz. Jantımızı taktıktan sonra daha plaka falan yapacağız. Bir dünya işimiz var. Böyle güzel bir B M W jantı takmayı di-, istiyorum diyecektim de ben direkt şu jantı takacağım. Ama jant rengine şu an karar vermeyeceğim. Jantın rengini en sonda arabaya uyumlu bir şey yaparız. Şimdi ilk işimiz arabaya logo çizmek olsun. Şimdi ilk işimiz babacım, en sona gidiyoruz. Yuvarlak daireyi buluyoruz, tamam mı? Şu an aklımızdaki, aklımızdaki değil. Yapacağımız ilk iş bu şu an. Bunu aldık, tamam mı? Ufaktan ortalayacağız. Bir tık büyütebiliriz detayları daha güzel yapabilmemiz için. Bunu şu tarzda gri renk tonunda gayet uygun olacak. Tamam mı? Bunu kopyalıyorum. Ondan sonra zoom atıyorum içine birazcık.
Daireyi alıyorum. Siyah yapıyorum. Bir tık küçültüyorum. Çok fazla değil. Şu şekil gayet ideal. Tamam mı? Ondan sonra kopyalıyorum. Yeniden bunu alıyorum. Hatta bunu almıyorum. Şunu kopyalıyorum. Küçültüyorum gene bir tık. Küçült, küçült, küçült. Bu köşeye şöyle bir adet siyah. Aynısını her köşeye yapacağım, tamam mı? Bir tane de böyle ama burayı bir tık şöyle aşağı doğru çekmem lazım. Tamam. Şimdi sağa sola aynı şekilde. Şunu tam bir düzleyelim şuraya doğru. Bir tık zoom atıp şöyle tam üst taraftan bakmak istiyorum. Şöyle bir bakalım. Bir tık aşağı. Lan şöyle. Dur dur. Heh. Bir de aynısını tam karşıya. Tamam. Şimdi aynısının gri renk tonunda yapacağım. Bir zoomlayayım şöyle. Bir tık daha koyu gri. Hatta bir tık daha. Şöyle. Daha iyi. Birini şöyle beyazların gözükmemesi lazım. Ha. Aynı şekilde bunu da dört bir tarafa yapıyorum. Tamam. Şu ana kadar her şey gayet on numara. Şuradan bir parlama efektini bulmam lazım. Nerede bu parlama efekti? Parlama efekti. Heh. Parlama efekti değil. Bu lazım bize, tamam mı? Bununla ufak tefek gölgelendirmeleri yapacağım. Şimdi B harfini yazıyoruz. Bold şeklinde, tamam mı? Bold yazı stilinde yazacağım. Hatta bold değil de e, şu daha mı iyi olurdu diye bir düşünmüyor değilim. Ya da şu Arial iyidir ya. Aynen aynen Arial iyidir. Şöyle az bir şey bir boyuna ayarlayacağım. Rengini de bunun bir beyaz yapayım önce. Şu şekil bir çaprazlamamız lazım. Genişliğini arttıracağız bir tık. Şöyle. Hatta bir tık daha yapabiliriz. Kopyalıyorum. Buraya B'yi bir tık daha sola almamız lazım. Çok yakın oldu. Buraya da W'muzu koyalım. Bunu da şöyle bayar çekeceğim. Bunun boyunu bir tık küçültmemiz lazım. Eline de bir tık kısalt. Tam şu şekil. Gayet ideal. B harfini de yeniden bir düzeltelim. Birazcık çaprazlığını vereceğim. Şöyle uzaktan bakayım. Bir tık daha. Çok az. Şöyle. Tamam. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi ilk yapmamız gereken iş. Bu logoyu bir logo yerine yerleştirelim. Öncelikle şuradan hepsini bir seçeyim. Tam ayarlı oldu. Kopyalıyorum. Aynısını bir de arka tarafa.
Şöyle iç tarafa gelecek şekilde küçültüyoruz gene, küçült küçült küçült. Daha doğrusu yaklaştır diyoruz, küçült demiyoruz. Şöyle bir bakalım. Tamam, logo işimiz tamam. Bence gayet güzel oldu. Araç uyumu, logo, her şeyimiz on numara. Bu arabaya ne yapacağız biliyor musunuz? Bu arabaya krom ses sistemi <laughs> yapacağız. Vallahi yanlış duymadınız. Krom ses sistemi. O kadar güzel olacak ki anlatamam. Ama şu an aklımdaki ilk şey kaputu karbon yapmak istiyorum ben ya. Vallahi onu acayip istiyorum. Deneyeceğim, nasıl duruyor bakmam lazım. Eğer güzel duruyorsa ona güzel bir ayar çekmemiz lazım. Karbonumuzu alıyoruz. Kaputa geliyoruz, tamam mı? Bence gayet güzel duracak bu arada. Şöyle bir ortalayalım. Bir bakayım şöyle. Bunu bir şöyle siyah yapacağım. Hatta şöyle siyah değil de griye yakın. Bir tık parlaklığını düşürsek şöyle. Şu şekil mi güzel, şu şekil mi? Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bence şu şekil gayet güzel durdu. Ama aslında bir şöyle karbona yakın da yapılabilir. Bir tık daha açık. Aynen öyle. Şu an şimdilik böyle ideal ya. Böyle olsun bakalım be. Şimdi direkt bir ses sistemimize geçelim diyeceğim. Oo, daha plakamız var. Şimdi öncelikle şundan alıyoruz bir tane, tamam mı? Buraya yaklaştırıyoruz. Buraya bir küçült, bayağı küçült küçült. Şimdi şuranın boyuna bir bakayım. Buranın boyutunda bir plaka ayarlamamız lazım bizim. Az bir şey daha uzatsak sanki. Şöyle de bir zoomlayayım. Tam ayarında ayarlamamız lazım. Bir tık küçültmek lazım. Tamam. Siyah, kopyala, beyaz, içine bir tık küçült. Tamam. Buraya kadar okey. Beyaz da yaptıktan sonra sol tarafımıza aynı şekil lacivertimizi koyacağız. Küçült, küçült, küçült. Şu şekil. Bir altı al desek ne olacak? Hmm, yok. Bir tık daha. Ufaktan büyü-, büyütebiliriz. Heh. Tamam. Gene gayet güzel. Hiç plaka yapmayacağım. Plakaya direkt adımı yazmayı istiyorum çünkü. Bir tık boyunu uzatabiliriz şu şekil. Tamam. Bence şu ana kadar aracımız gayet güzel ilerliyor. Şimdi ufaktan bir ses sistemine geçeceğiz. Bu arada farlar falan ne kadar güzel duruyormuş oğlum bu arabanın. Güncellemeden sonra bunun farına bir şeyler olmuş. Daha janta ayar çekeceğiz. Çok işimiz var, çok. Canlar, buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ve bana Instagram'dan, şu an ekranda çıktı, Instagram'dan mesaj atın. Mesajda abi seni seviyorum altı yüz seksen sekiz yazın. Ne alaka ben de bilmiyorum, şu an tamamen salladım. Bana böyle mesaj atarsanız istediğiniz bir arabayı sizlere hediye edeceğim. Arabamızın son hali bu şekilde, bakın şimdi. Bak bak bak, her rengi geçiyor bak. <laughs> Size bir şey söyleyeyim mi? Yemin ederim harika bir şey oldu, tamam mı? Ben o kadar güzel olduğuna inanıyorum ki bunun. Yani anlatılmaz yaşanır diyeyim size. Bunun rengini de nasıl bir şey ayarlasak biliyorsunuz mu? Böyle maviye yakın bir ton yapabiliriz aslında ya da maviye yakışacak böyle e, yeşil tarzı bir şey yapabiliriz. Kara kara düşünüyorum şu an. Ananı avradını satayım. Aga çok iyi oldu. Bir oyuna girip bakmak istiyorum. Jant rengimi de şöyle yapacağım. Ee, hazır buraya kadar gelmişken de jantı bir ayar çekelim. Öncelikle jant teker boyutunu bir tık bir tık şöyle az daha. Tamam. Genişliği bir tık düşüreceğim. Tamam. Dur, aa jant rengi kaldı. Beyaz yakışır buna ya. Buna beyaz yapmak istiyorum. Ama şöyleli bir beyaz. Bir saniye. Hatta aynasalı komple kapat. Bu renk komple açık kalsın. Yansıma şöyle ufaktan siyah olsun. Süspansiyoner şu iç mekanı bir indireyim. Süspansiyon. Şöyle karşıdan bakmak istiyorum. Bir tık indir. Şu dönüşler nasıl? Bunu kaldır. Ön lastiğimizi bir tık içeri al. Jant hizası tamam. Arkalarda on beş gibi falan gayet iyi. Şimdi bunu da ufaktan bir içeri almak istiyorum. Hatta bunu çok içeri almayayım. Şu şekil bir tık da dışarıda olsa aslında iyi gibi şöyle. Düşürelim bakalım bir. Bir tık içeri almak lazım. Şu şekil. Önü bir tık daha. Burayı da bir tık daha şöyle. Kayış Edition. Şimdi hemen oyuna girelim. Aracımız nasıl duruyor bir bakalım. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Tam bir Kayış Edition oldu. Bak yazının rengi nasıl değişiyor bak. <laughs> Araba on numara oldu. Harbi on numara oldu. Bir de önden bakmak istiyorum arabaya. Şu makineye bir bakar mısınız Allah aşkına ya? Hayalimdeki F on diyebilirim sizlere. O kadar güzel oldu ki araba çağırıyor, gel beni sür, gel <laughs> beni sür diye. Maşallah maşallah, tamam. İlk kendi F onumuzu yaptık. Gayet güzel. Şimdi e, şu Mercedes'i bir elimizden çıkarsak mı diye düşünüyorum. Şu an otuz bir milyonumuz var. Bu Mercedes'i bir üç milyona falan elimizden çıkartırız diye düşünüyorum inşallah. Ç- çıkaramazsak da bir milyona kadar düşerim aynı şekilde. Şuradan sunucumuzu da Türkiye yapalım.
Neyse, bu arabada bizden hediye olsun, tamam mı? Sunucudaki herkese hediye olsun. Ben bir daha böyle basit araba yapmayacağım. Bundan sonra yapacağım <laughs> arabaları sadece seyredin. Hepsi F on gibi olacak. Şu arabayı ben bir satayım. Full takas usulü çalışacağız babacım, tertemiz. Ben şu arabayı bir bir T L'ye bırakayım. Bu arada da sizler de böyle araba istiyorsanız abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Arabamızı şöyle hatta bir T L değil de otuz bir T L'ye verelim. Buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.